Müdürü Hüseyin Likoğlu. Hüseyin Bey günaydın, Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar, iyi yayınlar.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi ekonomi tarafıyla başlayalım öncelikle. Çünkü bugün gözler Merkez Bankası'nda, dolar T L tarafında son özellikle de birkaç gündür yaşadığımız o sert dalgalanma nedeniyle de bugün Merkez Bankası'nın faiz kararı biraz daha kritik bir önem taşıyor görünüyor. Şimdi e, Tonguç Bey, ne bekliyoruz Merkez Bankası'ndan? Çünkü dolar T L tarafına baktığımızda hep şu tartışılıyordu, rekabetçi kur seviyeleri, ama bir miktar sanki burayı aşmışız gibi görünüyor. Çünkü enflasyon tarafında da hiç şüphesiz ki tetikleyici bir e, etkisi olacak gibi görünüyor şu an gelinen seviyelerin. E, ve belki şunu da konuşmak gerekiyor. Yani e, kur tarafında yükselen bu seviyeler, gelinen bu seviyelerin enflasyon tarafında da yapışkanlık etkisi yarattığını ve maalesef Merkez Bankası'ndan gelen adımlar sonrasında e, kur tarafında bir geri çekilme görsek de enflasyon tarafında, fiyatlamalar tarafında maalesef bu geri çekilmeyi göremiyoruz. Dolayısıyla herhalde yani zamanında atılan adımlar ve kurun yükselişinin önüne geçmek herhalde biraz daha fazla önem taşıyor. Ne bekliyoruz şimdi Merkez Bankası'ndan ve enflasyon tarafında da kurda gelinen bu seviyelerin etkisinin ne olmasını bekliyoruz?
Şimdi Semra Hanım, şöyle özetlemek lazım. Aslında iki bin yirmi yılını e, pandeminin e, zaten birçok Merkez Bankası Başkanı konuşmasında, yani yakın zamanda işte Powell'ın konuşmalarında da çok gö- net görülen ve Lagarde'da da bir iki gün içerisinde tüm söylemlerinde belirsizlik ortamının e, öngörülebilir e, olma ihtimalinin azaldığı bir dönemin yaşandığı bir yıl içerisindeyiz. Ve burada ülkeler e, bütçe açıklarını, enflasyon beklentilerini, büyümelerini e, gelişmelere göre dengelemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla Türkiye açısından baktığımızda da biz de benzer bir süreç yaşıyoruz aslında. Yani bu sizin anlattıklarınız da biraz e, bu dalgalanmanın e, zaman zaman işte e, büyüme tarafına, zaman zaman enflasyon tarafına, zaman zaman da bütçe tarafına negatif ve pozitif etkileriyle devam ettiğimizi gösteriyor. Şimdi geldiğimiz durumda biz yıla çok iyi başladığımızı hep konuşuyoruz Ocak, Şubat. Pandemi etkisi kötü bir ikinci çeyrek, e, güçlenerek çıktığımız bir üçüncü çeyrek gözüküyor. Ve dördüncü çeyreği de biraz pandemi, aşı, Amerikan seçimleri etkisinde e, biraz daha dünyada enflasyonun ve faizlerin şu an için resmi olarak artmasa da beklenti açısından biraz daha yükseldiği bir ortamdayız. Şimdi bu durumda Merkez Bankası e, Türkiye'nin özellikle pandemi esnasında gelişmekte olan e, ülkeler içerisinde en düşük kendi tarihi açısından e, kredi e, maliyetleriyle en yüksek para arzını yaptığı, yani piyasaya para verdiği bir dönem yaşadık. Yani en yakınındaki ülkenin iki iki buçuk katı daha fazla bir mali desteği piyasaya sağladı ve Türkiye faiz oranlarına baktığınızda da bunu en düşük maliyetle yaptı. Aşağı yukarı altı ile yedi arasında değişti. Hepimiz de bunu takip ettik. Yani on altı Temmuz günü yedi otuz dört fonlama e, maliyetiyle Merkez Bankası piyasaya para veriyordu. beş doksana kadar mevduat faizleri düşmüştü. Şimdi burada biz gerekli likiditeyi piyasaya düşük e, bir e, maliyetle sağladık. Ama geldiğimiz noktada Merkez Bankası zaten geçen enflasyon raporunda yedi elli beklerken e, sene sonu için sekiz doksana biliyorsunuz enflasyon beklentisini yükseltmişti. Bunda da E, diyor ki bir pandeminin etkisinden dolayı bir enflasyon dünyada meydana geliyor. İkincisi de talep var ama talepte ürüne ulaşmak için bu hizmet sektörü içinde, imalat sektörü içinde geçerli, sanayi sektörü içinde geçerli. Burada ürüne erişimde bir e, kısıtlama, bir azalma olduğu için e, burada da bir fiyatta da e, normal bir yükseliş oluyor. Bu da benim çekirdek ve üretici fiyatlarımı etkiliyor. Dolayısıyla ben enflasyonu biraz daha yıl sonuna doğru yukarıda olacağını tahmin ediyorum diye bunu yaptı. Şimdi geldiğimiz noktada bugün biz Mayıs on, e, iki bin on dokuzda beş, e, düzeltiyorum altı yirmi beş, yine bu senenin Mayıs aylarına doğru yedi yirmi yedi gibi iki tane tepe seviye gördük kurda. E, tabii ki rekabetçi olma noktasında reel efektif döviz kuruna bakıyoruz. Yani ülkelerle yaptığımız ticaretteki enflasyonu dışarıda bıraktığımızda paramız ne kadar rekabetçi, buna bakıyoruz. E, ama kurda da Merkez Bankası fiyat istikrarı ve finansal istikrar başlıkları altında çalıştığı için çok dangalanmaya e, istemiyor, müdahale etmek gereği duyuyor. Tarihsel süreci böyle. Geldiğimiz noktada bu iki tepenin oluşturduğu bir üçüncü tepe, yani biz genelde bunu teknik analiz tarafında bakarız ama böyle bir çizgisel çalışma yaptığınızda yedi altmış sekiz yedi yetmiş seviyesi ve tam bu noktada Merkez Bankası enflasyondaki beklentisini arttırdığı gibi acaba piyasada faizleri arttıracak mı arttırmayacak mı diye bekliyor. Şimdi burada yapabileceği Merkez Bankası'nın iki tane gelişme var. Ee, ki şunu da hemen ekleyeyim. Yılın son çeyreğinde büyük ihtimal bütçe pozitif, e, enflasyon biraz daha talebin belki azalması veya normalleşmesiyle e, aşağı ya da nötr ve büyümede de e, ivmenin devam ettiği bir süreç yaşayacağız. Bu konjonktürde Merkez Bankası sekiz yirmi beş politika faizini koruyabilir ve bir buçuk puanlık üst bant geç likitte dediğimiz o farklı zamanlarda piyasayı fonladı ve şu an on altmışa çıkan fonlama miktarını bir sonraki toplantıya kadar devam edeceğini söyler. Ve bu bence piyasada çok genel beklenti bu yönde. İşte üst bantta bir elli baz puanlık değişimle yolunu devam eder. Ama bu enflasyon beklentisi ve Merkez Bankası'nın proaktif, nasıl ki yüzde yirmi dörtlerden sekiz yirmi beşe piyasanın önünde giderek çok da takdir ettiğimiz bir şekilde hızlı bir faiz indirimiyle piyasayı destekledi ve faizlerin zaman zaman işte önden yüklemeli olarak indirdiyse, benzer bir konuda da enflasyon beklentisine paralel aslında faizlerin de bu noktada belki bir buçuk puan daha yukarıda olup iki yüz baz puanlık bir oyun alanını açması ve bunun da diğer Merkez Bankası başkanları gibi ben de gerektiğinde bu kadar teşviğe, bu kadar desteğe rağmen e, yani tabii ki ortak gidiyor bu e, bizim görebildiğimiz kadarıyla maliye politikaları ve para politikası. Gerekli desteği vermeye hazırız para politikaları açısından ve gerekli mali desteği de alacağız, alabiliriz gibi bir söylemde bulunursa işte o bahsettiğimiz tepe noktadan ben tekrar yedi kırk yedi altmış arasına bir kur yine rekabetçi olmak üzere ama Merkez Bankası'nın faizleri indirirken ki beklentisi gibi e, enflasyon beklentisi gibi bir e, yükselmeye giden o son dönemdeki beklentisine çok daha gerçekçi, çok daha piyasaya güven veren bir gerçekleşme olacağını düşünüyoruz. Çünkü yani yedilerden biz tekrar onlara doğru bir e, faiz yükselmesi piyasada gördük.
Evet.
Bu da enflasyon bazlı çok doğaldı. Bunun karşısında da diğer gelişmekte olan ülkelerin para birimleri gibi T L de değer kaybetti ve biz bunun önüne de geçmek istemedik. Ama geldiğimiz noktada daha gerçekçi hedefler için ki bir orta vadeli program da hazırlanıyor. Bunun yapılması daha doğru olur gibi geliyor benim kanaatimce ama piyasa şu an için biraz daha sekiz yirmi beşte devam edeceğini bekliyor açıkçası.
Yani evet. Ama bu günlük e, önlemlerin, yani işte Merkez Bankası politika faizine dokunmadan günlük önlemlerle likiditeyi sıkılaştırmaya çalışıyor bir süredir ama yani bu adımların, bu günlük adımların da etkisini biraz yitirdiğini mi e, görüyoruz aslında? Yani kur tarafına baktığımızda böyle bir tablo mu çıkıyor karşımıza?
Şimdi bakın şöyle bir e, yanlış algıya neden olmayalım. Yani burada evet enflasyon için emtia fiyatları, kur hareketi, e, işte ithalat, ihracattaki e, ürünlerin maliyet artışları, e, ülkelere göre değişim, bunların hepsi önemli. Biz burada kurun herhangi bir şekilde e, baskılanması konusunda e, değerlendirmiyorum. Çünkü biraz önce söyledim. sekiz yirmi beş politika faizi varken Merkez Bankası gerektiğinde yedi otuz dört ile de piyasayı fonladı. Dolayısıyla enflasyon beklentinizi yükselttiyseniz herhangi bir nedenle o zaman faiz beklentinizi de biraz daha yukarı taşımanız lazım. Doğru söylüyorsunuz. Ee, yani e, işte ortalama fonlama geç likitte e, yukarılarda tutup hani bu işi biraz daha e, ne diyelim hani politika faizi dışında halletmeye çalıştığınızda e, sanki o faiz indirimlerindeki başarısının aynısını e, reel bir faiz noktasında, bakın şu an Türkiye dört puana yakın bir negatif reel faiz veriyor. E, işte dış kırılganlıklarımız, bu enerji çalışmalarımızda bazen üstümüze geliniyor. Burada biraz daha e, tedbirli olmaya çalışıyoruz. Bu noktada gerçekçi bir Merkez Bankası'nın, evet doğru söylüyorsunuz, yani geç likitte üst bandı kullanmak yerine politika faizini biraz da enflasyon kadar yukarıda tutup yine aranın açık olduğu ve istediğinde yine gidip sekizden e, ya da on birden piyasayı fonlayabileceğini e, Türkiye ve dünya göstermesi lazım. Aslında benim açıkça söylemek istediğim bu. Ha, bunu yapabilir çünkü aşağı inerken de faizler bu iradeyle devam etmişti.
Evet. Ama bir de tabii şöyle bir durum da söz konusu.
E,
Yani işte dünyaya geneline şöyle bir baktığımızda ikinci dalga endişelerinin artmaya başladığını yeniden görüyoruz. Piyasalarda bunun çok sert bir fiyatlaması var. İşte Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası e, yani yeni bir teşvik paketi açıklamadı belki ama e, yani önümüzdeki döneme ilişkin, yani karşılaşılabilecek duruma dair yeni bir adım da atabilir aslında. Bunun mesajını da verdi. Dolayısıyla bütün dünya e, böyle bir politika izlerken ve bunun etkileri Türkiye tarafında da izlenirken, yani reel sektör tarafında da e, finansman ihtiyacında e, sıkışıklık yaşanırken faizleri yükseltmenin de maalesef o tarafta da bir ters etkisi de olacak. Dolayısıyla Merkez Bankası bu noktada oldukça zor ve e, keskin bir ayrımda aslında.
şöyle kısaca ifade edeyim. Biraz önce söylediğim gibi Türkiye gerekli likiditeyi gerekli düşük faiz ortamında, yani maliyette Türkiye'deki kurum ve kişilere sağladı. Bunu net söyleyelim. Şimdi ne dedim ben? Bütçe, büyüme ve enflasyon tüm dünyada olduğu gibi dengelenmesi gereken bir süreç yaşıyor bu yıl içerisinde. Dolayısıyla sizin söylediğiniz çok doğru. Ben enflasyonda da çok sert bir yükseliş beklemiyorum. Yani büyük ihtimal on on iki arasında bir yerde çok net yılı bitireceğiz. Çünkü talebin de bir noktada sınırlanacağı bir alandayız. Ee, ama büyümenin bu pandemi esnasından beri söylüyorum, Türkiye'nin tüm dış beklentilerin dışında çok daha iyi bir yılda geçireceğini bu fonlama açısından görüyorum. Benim tek söylemek istediğim, katılıyorum size.
Evet.
Diyorsunuz ki enflasyon çok da hızlı yükselmeyecekse neden şimdi politika faizini değiştirsin? Ama tek düşüncem şu: enflasyon beklentisini belli bir noktaya çeken Merkez Bankası varsa faiz beklentisini her gün değiştirmesine, her toplantıda değiştirmesine gerek yok. Ama belli bir aralıkta yine çekip yine üst ve alt bantları kullanmaya devam edebilir. Bu tamamen bir e, proaktif ya da daha aktif bir Merkez Bankası göstergesi olacaktır.
Evet.
Ama hep birlikte e, bugün göreceğiz kararı.
Evet ama şu an piyasa tarafındaki beklentiler büyük oranda değiştirilmeyeceği, yani politika faizinin değiştirilmeyeceği yönünde.
Doğru.
Peki izleyip göreceğiz saat on dört itibariyle Merkez Bankası'ndan gelecek faiz kararını. Ekonomi cephesini de ilgilendiren, aslında yakından takip ettiğimiz Doğu Akdeniz meselesi. Oraya dair yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. O, o başlıklarla devam edelim. Hüseyin Bey, sizinle devam edelim. Ee, şimdi bu hafta evet diplomasi trafiğinin oldukça yoğun olduğu bir hafta. Dün itibariyle baktığımızda e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupa Birliği e, Komisyon Başkanı ile de görüştü. E, Öte yandan NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le de bir görüşme gerçekleştirdi. Şimdi bu görüşmelerin içeriğine bakacak olursak Stoltenberg'in özellikle yaptığı açıklama, sonrasında sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklama aslında biraz daha durumu özetleyen bir açıklama. Türkiye ile Yunanistan arasındaki teknik görüşmelerin iyi ilerlediğini söyledi. Dolayısıyla şimdi oluşan hava nedir? Yani bir iki Ekim tarihlerinde yapılacak Avrupa Birliği Liderler Zirvesi öncesindeki bu görüşme trafiği oldukça önemli ve e, ılımlı mesajlar da geliyor her iki taraftan. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu an gelinen nokta itibariyle görüşmeler nasıl ilerliyor sizce?
Ya doğrusu NATO Genel Sekreterinin açıklamasının e, ötesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasına e, özellikle dikkat etmek lazım. Çünkü e, umarız Yunanistan bu yeni diplomasi e, fırsatını e, tepmez, heba, heba etmez dedi. E, bu yönüyle önemli. E, malum e, Yunanistan e, fırsat buldukça e, bu tip e, konuları heba ettiğini biliyoruz. Son hebası ise e, Almanya Başbakanı Merkel'in Türkiye'ye işte Doğu Akdeniz'deki e, arama tarama faaliyetlerine e, biraz ara verin, e, diplomasinin önü açılsın şeklindeki talebi doğrultusunda Türkiye'nin e, bazı faaliyetleri askıya almasını fırsat bilen Yunanistan hemen koşa koşa Mısır'la bir anlaşma imzaladı. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın umarız bu kez Yunanistan bunu heba etmez açıklaması bu yönüyle önemli. Şimdi e, tabii
E, makro veriler tarafında, işte sanayi üretimi tarafında, büyüme tarafında ikinci çeyreğe baktığımız zaman da Türkiye oldukça pozitif ayrıştı diğer ülkelerden. Şimdi toparlanmanın hızını belirleyecek ana veriler de var. Kapasite kullanım oranı da onlardan bir tanesi. Ve Merkez Bankası bugün Eylül ayı itibariyle veriyi de açıkladı. yetmiş dört virgül altı seviyesine yükseldi kapasite kullanım oranı. bir virgül üç puanlık bir artış var. Yine reel kesim güven endeksinde perakende ve inşaat tarafında düşüş var ama hizmetler sektörü tarafında yükseliş var. Ama tüm bunlardan ziyade bence kapasite kullanım oranı çok önemli. Çünkü kapasite kullanım oranı sanayinin öncü göstergesi, sanayide büyümenin öncü göstergesi. Dolayısıyla en kritik e, makro veri aslında baktığımızda da bir yükseliş var ve bütün dünyadan daha hızlı bir yükseliş var kapasite kullanım oranı açısından bakıldığında Türkiye'de. E, şimdi siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Yani ikinci dalga endişesi tüm dünyada artarken ve Türkiye'nin verilerine baktığımızda toparlanmanın oldukça hızlı olduğunu görüyoruz.
İkinci dalga endişeleri şu açıdan belki Türkiye için önemli olabilir. Çünkü Avrupa tarafına baktığımızda evet, yani ikinci dalga endişeleriyle birlikte yeniden kapanma durumları var Avrupa ekonomisinde bazı ülkelerde. Bu da Türkiye'nin en fazla ihracat yaptığı pazarların kapanması anlamına geliyor. Ki şu anda Türkiye'nin ihracatı çok pozitif bir tablo sergiliyor ve Türkiye ekonomisinin aktivitesinin belki de sürükleyici en önemli unsuru gibi duruyor. Avrupa tarafındaki bir kapanma Türkiye'nin ihracatını ve sanayisini ve dolayısıyla da ekonomik aktiviteyi nasıl etkiler?
Ee, şimdi aslında Semra Hanım, bir dünya e, bu pandemi başladığı esnadaki kadar, Türkiye'de bunun içine dahil ediyoruz dolayısıyla, e, panik havasında değil aslında. Yani bugün Amerika'da e, kırk yedi bin kişi, e, işte e, Fransa'da on on iki bin kişi e, vaka sayıları olarak belirtildiğinde bile aslında eskisi kadar ekonominin kapanması konusunda da başkanlardan, başbakanlardan, işte ilgililerden çok net görüşler almıyoruz. Yani kısmen işte İsrail gibi ülkelerde bazı daha sert tedbirlerin alındığını görüyoruz ama yani şu an için dünya aslında bu hastalıkla yaşamaya alışmış durumda ve geçen aşağı yukarı sekiz dokuz ay içerisinde de sizler de belki takip ediyorsunuzdur. Türkiye'de içinde dahil olmak üzere ki biz bunu yakından takip ediyoruz. Aşı çalışması konusunda her ne kadar işte zaman zaman iki yıl, dört yıl veya daha önceki salgınlarda işte bunun aşıya dönmediği süreçler konuşulsa da daha yakın bir aşamada olduğumuzu net bir şekilde dünyada ve Türkiye'de söylememiz gerekiyor. Dolayısıyla herhangi bir zaman diliminde aslında pandemi gelişmesi sıfırdan bugüne baktığımızda e, pik seviyesini yapmış, yani en e, dünyaya zarar verebileceği o risk seviyesini yapmış. Ama şu an biraz daha sanki aşağı doğru, yani bunu vaka sayılarıyla özetlemiyorum, insan psikolojisiyle özetliyorum e, gibi bir görünüm içerisinde. Türkiye'de bütün bu süreçte dikkat ediyorsanız Sayın Sağlık Bakanımız neredeyse her akşam işte televizyonlarda anlatıyor. Her ne kadar belki sayılar üzerinde hani e, işte Türkiye'nin sağlık e, konusunda attığı adımlar üzerinde tartışmalar da olabilir ama net görünen o ki sağlık tarafında Türkiye bu süreci çok net e, yatak sayısı, hastane sayısı ve özellikle e, korumacı etkisi açısından net bir şekilde minimum zararla atlattı veya atlatmaya çalışıyor hala. Dolayısıyla böyle baktığımızda Türkiye'nin biraz önce söylediğiniz kapasite kullanım geçen senenin aynı ayının yanılmıyorsam bir bir buçuk puan aşağısında. Yani hiç pandemi olmadığında da kullandığımız kapasiteye neredeyse yakalamış durumdayız. Dolayısıyla sözümün başına gelirse biraz önce söylediğim gibi ben Türkiye'nin bu sene özellikle dördüncü çeyrekte yani üç üç buçukluk bir büyüme yakalaması durumunda e, tabii ki zor bir süreç ama bunu biraz aşı ve Amerikan seçimleri sonrası olası pozitif bir e, Kasım-Aralık ayına bağlıyorum açıkçası. E, Yaklaşık sıfıra yakın veya sıfırın biraz daha üzerinde bir pozitif büyüme bile, e, şu an belki biraz daha revizyonlar geliyor ama bundan üç ay önce hiç böyle bir şey tartışılmazken e, bunu sağlayabilme gücü var. Yani böyle bir öngörümüz şu an içinde bahsettiğiniz e, öngörüler içerisinde gerçekleşme durumu var. Dolayısıyla bu konuda Türkiye evet bazı inisiyatifler kullandı, bazı e, sert adımlar da attı. Ama büyümesi konusunda, özellikle istihdam konusunda da dünyada birkaç e, ülke içerisinde bu korumacılık tavrına devam ediyor. Çok kolay bir süreçten geçmiyoruz. Yani her şey çok güzel de diyemem ama yapılabilecekler içerisinde, yani nasıl ki biz diyoruz enflasyon işte belli şartlardan dolayı biraz daha yukarıda bu yıl gerçekleşecek ama aynı şekilde istihdam ve büyümede de dünyada sayılı bir e, kullandığımız e, tekniğin e, bize geri dönüşünü göreceğimize inanıyorum.
Evet.
Yani bu eksi sıfır nokta iki de olabilir, artı sıfır nokta üç de olabilir ama önemli olan bu noktada güçlü kalacağımız. İşte bu açıklanan veriler de e, bunu gösteriyor. Yalnız çok kısa bir şey ekleyeyim. Yani bugün Merkez Bankası e, herhangi bir karar verebilir, devamında farklı açıklamalar yapabilir. Ama bizim çok önemli vergisel, e, tarımsal, e, enflasyon içinde hukuksal birçok alanda, hatta eğitim ve e, turizm alanında da reformist bir bakış açımız vardı. Yani yıl başında da. Maalesef pandemi esnasında biraz bunu e, göz ardı etmek durumunda kaldık. Yani e, acil başka şeyler yapmamız gerekiyordu. Şimdi tekrardan bu söylemleri duruyor, duyuyorum. Bizim kalıcı bir şekilde e, nasıl ki savunma sanayinde son on yıl yaptığımızı, son beş yılda özellikle enerji tarafında yapmaya çalışıyorsak ve bunun öyle ya da böyle sonucunu alacağız.
Evet.
Yani bir yıl, üç yıl, beş yıl neyse ve bu reformist davranışlarımızı da devam ettirmemiz lazım. Yani kesmememiz lazım. Hazır bu pandemi süreci biraz normalleşmeye başladığı sırada esas kalıcı enflasyon, büyüme, istihdam, işte cari açık, dış açık konularını bu reformlar sonrasında da e, görme şansımız olur. Umarım buna da en kısa zamanda tekrar e, iki elle sarılır devam ederiz. Dolayısıyla büyüme tarafında zaten ben e, çok sıkıntı, yani dünya geneli için baktığımızda en azından atılan adımlarla çok sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum.
Evet, yani hatırlatacak olursak O E C D'nin raporunda mesela en son açıklanan o rapora göre bile e, Türkiye bu süreci en pozitif at-, atlatacak ülkelerden bir tanesiydi. Yani Çin pozitif büyüyecek iki bin yirmide, e, Endonezya yanlış hatırlamıyorsam ikinci sırada, üçüncü sırada da Türkiye vardı.
Evet.
Dolayısıyla yani aslında uluslararası raporlarda da Türkiye'nin iki bin yirmi yılını daha pozitif atlatacağı çok aşikar bir şekilde e, görünüyor. Şimdi piyasalarda, yani şöyle bir küresel piyasalara baktığımızda endeksler tarafında evet risk iştahının azalması nedeniyle bir satış baskısı görüyoruz ama altın tarafında da düşüş görüyoruz. Şimdi bu Ee, yani gelen aşı haberlerinin bir etkisi mi? Yani bir yandan ikinci dalga endişesi var dünya genelinde ama bir taraftan da aşıya dair olumlu, pozitif haberler geliyor. Yani dolayısıyla gelen bu iki haber <laughs> ya da dünya genelindeki bu iki farklı gelişme piyasa tarafında da farklı e, fiyatlamalara mı sebep oluyor?
Şimdi şunu söyleyeyim bir kere, dünyada ben bu fiyatlamaların ikinci bir dalganın tam tam olarak yani yüzde yüz etkisi olarak görmüyorum. Birincisi e, altınla ilgili konuşursak son bir, bir buçuk aydır buradaki talebin işte yukarı doğru gideceğini düşünenlerin ve bu yönde pozisyon açanların işlem oranlarının ve elinde altın tutan fonların miktar seviyesi değişmedi. Hatta zaman zaman azaldığını söyleyebiliriz. iki bin yetmiş dolara doğru da ons altın giderken. Dolayısıyla bir talepte e, nötrleşme vardı son bir, bir buçuk ay içerisinde. Her ne kadar fiyatlar farklılaştırma gösterse de. Şimdi son döneme girdiğimizde borsaların aşağı gelmesinin bence ana nedeninden biri, nasıl ki biz zaman zaman konuşuyoruz işte kurda yukarı hareket, tam Merkez Bankası toplantı yapma öncesinde biraz Merkez Bankası karar alırken işte sıkıştırma yaşanabiliyor gibi Türkiye'de. Dünyada da özellikle Powell'ın son iki üç gündür yaptığı açıklamalar içerisinde daha önce Jackson Hole'da ve F E D toplantısında yaptığı gibi benim mali desteğe ihtiyacım var.
Evet.
E, belirsizlik devam ediyor. Ben para politikası ile ilgili elimden geleni yaptım demesi sonrası Amerika'da kırk gün sonra bir seçim var. Belki biraz daha az bir süre kaldı. Burada Cumhuriyetçilerle Demokratların anlaşamaması ve bu desteğin bir nebze seçim sonrasına kalması. E, piyasalar diyor ki ben bu desteğe ihtiyaç olduğunu söylüyor F E D Başkanı. Ben de bunu istiyorum. Seçim öncesi sonrası bunu bana yapmanız lazım. Bir de Amerikan seçimi olduğu için öyle ya da böyle bir belirsizliktir. Ee, endeks tarafı, borsalar burada geri çekilmenin ana nedenini ben pandemiden ziyade biraz buna bağlıyorum.
Evet.
Altın veya doların karşısındaki diğer ürünlere baktığımda da şunu görüyorum. Bahsettiğim gibi gümüş, altın bir güvenli liman görüldü. E, dolar değer kaybetti ve işte e, bazı para birimleri sterlin ve euro gibi yükseldi. Ama şu dönemde özellikle global yatırımcı bence şunu düşünüyor. Nasıl olsa bir Amerikan seçimi kırk gün sonra geçecek. Biden ya da Trump, önüm açılacak. Yani Amerika tekrardan seçimsiz bir döneme öyle ya da böyle girecek. Bir de aşı çalışmaları pandemiyle ilgili desteklerse dünyayı, o zaman bu zayıf olan doları ben tekrar alayım.
Evet. Evet.
Dolayısıyla talep gelmeyen para birimi ve e, emtialarda da satış yapayım.
Evet. Evet.
Bütün düşüşün nedeni de budur açıkçası.
Evet. Peki.
E, şimdi hızlıca Ankara'daki tartışmalardan bir tanesiyle devam edelim. Yani evet, sizin de söylediğiniz gibi aslında ekonomi tarafında da özel bir süreçten geçiyoruz. Salgın ekonomi ve eğitim alanında da hiç şüphesiz ki en ağır etkilerini yaratıyor. Eğitim tarafına baktığımızda da e, şimdi bir stok çalışması vardır aslında. Hani bir tedarik zinciri yönetiminde e, şirketler stok yaparken mesela en kötü ihtimali de göz ardı edip öyle bir stok çalışmasıyla bir tedarik yönetimi yaparlar. Şimdi bu aslında e, bütün alanlarda geçerli bir şeydir. En kötüyü e, düşünerek bir altyapı e, çalışması yapılır. İşte bu sağlık alanında da böyledir, eğitimde de böyledir. Ama şu an yaşadığımız süreç e, tüm bu planları, tüm bu programları alt üst eden bir süreç. O yüzden de hem sağlık alanında hem de eğitim alanında yapılan eleştirilerde belki buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi eğitim tarafında da E B A'nın birkaç saat, E B A'da birkaç saatlik çökme çok fazla tartışıldığını görüyoruz. E şimdi geçtiğimiz yıl Mart ayında, yani geçtiğimiz yıl demeyelim, iki bin yirmi yılının Mart ayında biz bu süreçle karşı karşıya kaldık ve Milli Eğitim Bakanlığı da çok hızlı bir reaksiyon gösterip e, online eğitim altyapısı kurdu. Uzaktan eğitimin altyapısını kurdu. Tonguç Bey, size de çok teşekkürler. Sağ olun, değerli yorumlarınıza katkı sağladınız. Evet, Parapolitik'i noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.